Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Huvallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Zahidi bizi tan eyleme. Hay hay hak ismin okur dilimiz hey canım. Hey canım, hak ismin okur dilimiz eyvallah. Hey hey dost, sakın efsane söyleme. Hay hay Hazrete varır yolumuz ey canım. Hey canım, Hazrete varır yolumuz eyvallah. Hey hey dost, sayılmayız parmağı ile.
Hay hay tükenmeyiz kırma ile hey canım. Hey canım, tükenmeyiz kırma ile eyvallah. Hey hey dost. Sahranızda sorma ile, hay hay kimse bilmez ahvalimiz hey canım. Hey canım, kimse bilmez ahvalimiz eyvallah. Hey hey dost. Muhyi sana olan himmet, hay hay aşık isen cana minnet hey canım. Hey canım, aşık isen cana minnet eyvallah. Hey hey dost. Elif Allah mim Muhammed, hay hay kisvemizdendir dalımız hey canım. Hey canım, kisvemizdendir dalımız eyvallah. Hey hey dost.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz ibtela İbrahim rabbuhu bi kelimatihi feetemmehun. Kâle inni câ'iluke linnâsi imâmâ. Kâle ve min zürriyeti. Kâle lâ yenâlu ahdil zâlimîn. Sadakallâhul azîm. Rabbimiz Azze ve Celle her birerlerimizi razı olduğu kullarından eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eylesin. Annelerimizden, babalarımızdan, ehli imandan vefat etmiş olan tüm ehli iman kardeşlerimizin ruhlarını şad eylesin. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, bir Ramazan-ı Şerif'e daha bizleri ulaştıran Rabbimize hamd ediyoruz. on bir ayın sultanı diye çok uzaktan gelen bu misafirimizi heyecanla bekledik. Kim Ramazan geliyor diye sevinirse o imanının alametidir. Allah Azze ve Celle uzak yollardan gelen ve bereketli olan, gecesiyle gündüzüyle kıymetli olan Ramazan-ı Şerif'in değer ve kadrini bilenlerden eylesin. İnşallah bu dersimizde, bu sohbetimizde İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını anlamaya ve onun hayatından alarak hayatımızda güzellikleri yaşamaya çalışacağız. Tabi İbrahim Aleyhisselam insanlığın atası olarak geçiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam atam diyor. Biz onun soyundanız diyor. İbrahim Aleyhisselam semavi dinlerin başıdır. Semavi dinler onda birleşir. İbrahim Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de altmış dokuz yerde ismi geçen bir peygamberdir. Allah Azze ve Celle katında Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra kendisinden en çok bahsedilen peygamberlerdendir. İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam Allah Azze ve Celle'nin kendisine bereketler vermiş olduğu peygamberlerdendir. İnsanlar da öyledir, peygamberler de öyledir. Mücadelesiyle birlikte yükselirler, yücelirler. Nasıl Musa Aleyhisselam Firavun'la mücadelesinde ön plana çıkmışsa, İbrahim Aleyhisselam da dönemin ilahlık ileri süren Nemrut döneminde yaşamış peygamberlerden birisidir.
Milattan önce iki binli yılları, iki binli yılların başında yaşadığı rivayet edilir İbrahim Aleyhisselam'ın. İbrahim Aleyhisselam Mezopotamya yani Urfa bölgesinde doğduğu kaynaklarda biliyoruz biz. İbrahim Aleyhisselam Ur şehrinde yani Mezopotamya'da bir bölgede dünyaya geldiği söylenir. İbrahim Aleyhisselam dünyaya geldiği zaman tabi yine etrafta zulümler, küfürler, isyanlar olan dönemdedir. Nemrut ilahlık ileriye sürmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İbrahim Aleyhisselam ile bize aktardıkları, söylediği şeyler vardır. İbrahim Aleyhisselam Urfa bölgesinde yani Mezopotamya'da hayatını sürdürmüş ve Nemrut'la mücadele etmiştir. İlahlık ileriye süren, ilahlık etrafındaki insanlara ilah olduğunu söyleyen Nemrut ile olan mücadelesinde İbrahim Aleyhisselam büyük mücadeleler vermiş ve bu mücadelesinde Nemrut dönemin büyük teknolojisiyle, kendi alanındaki en ileri teknolojisiyle, en güçlü ve kuvvetiyle birlikte Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı artık sonunda ateşe atmaya karar vermiştir. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle kendisine inanan toplulukları, kendisine inanan kişileri asla ortada bırakmamıştır. Asla yardımsız bırakmamıştır. İbrahim Aleyhisselam bakıldığında Nemrut'a göre daha zayıftı. Ordusu yoktu, gücü ve kuvveti o kadar yoktu görünen. Nemrut'un gücü vardı, kuvveti vardı, ordusu vardı görünen. Ama Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'ı Nemrut'un karşısında galip kılmıştır. Nemrut İbrahim Aleyhisselam'ı günlerce toplanan odunlar ve günlerce yanan ateşin içerisine Urfa'da mancınıklarla birlikte attığında Allah Azze ve Celle yakma demiş ve ateş İbrahim Aleyhisselam'ı yakmamıştır. Az önce söyledim, Allah'a güvenen, Allah Azze ve Celle'nin kudret ve gücüne sığınan hiçbir kimseyi, hiçbir güç ve kuvveti Allah Celle Celaluhu yardımsız bırakmamıştır. Musa Aleyhisselam görünüşte gücü ve kuvveti yoktu ama Firavun'a karşı galip gelmiştir. Allah Azze ve Celle şu anda yine aynı garantisini devam ettirmektedir. Güç sahibi Allah Celle Celaluhu'dur.
Mezopotamya bölgesinde yaşamış olduğu yerden İbrahim Aleyhisselam babası Azer iman etmediği halde, hatta put ustası olduğu söyleniyor. Babası ve eşi olan Sare annemizle birlikte Harran bölgesine göç etmiştir. Harran'da ilk defa tarımla uğraşmışlardır ve ardından oradan Filistin, Kenan bölgesine gitmiştir. Filistin topraklarında yaşamaya devam etmiştir. Az önce söylemiştim, semai üç din İbrahim Aleyhisselam'a dayanır. İbrahim Aleyhisselam'ın Sare annemizden İshak adında bir evladı olmuştur. O da bir peygamberdir. İbrahim Aleyhisselam bir kıtlık üzerine, bir kıtlık üzerine oradan Mısır bölgesine gitmiştir. Mısır'da kendisine cariye olarak verilen Hacer annemizle evlenmiş ve ondan da İsmail adında oğlu olmuştur. Sare annemiz, Sare annemiz İbrahim Aleyhisselam Hacer annemizle birlikte Filistin topraklarına tekrar geldiği zaman Sare annemiz İbrahim Aleyhisselam'a ben Hacer'i ve İsmail'i bu evde istemiyorum demiş ve oradan İbrahim Aleyhisselam kendisine verilen işaretlerle birlikte yola ram olmuştur. Gece gündüz kendisine verilen işaretlerle birlikte yoluna devam etmiş ve Adem Aleyhisselam'ın inşa ettiği ilk defa Nuh tufanında yeksan olduğu, kaybolduğu Kabe'nin temellerinin olmuş olduğu bölgede İbrahim Aleyhisselam Hacer annemiz ile İsmail'i orada bırakacağını söylemiştir. Çünkü kendisine verilen ve gösterilen işaret onların orada bırakılmasıdır. Hacer annemiz İbrahim Aleyhisselam'a, ey İbrahim, bizi kime bırakıyorsun, nerede bırakıyorsun dediği zaman İbrahim Aleyhisselam, Hacer, Allah Azze ve Celle böyle takdir etti deyince Hacer annemiz teslimiyetini göstermiş. Madem benim Rabbim benim burada kalmamı murad ediyorsa muhakkak bir hikmeti var demiştir. Ve Kabe'nin temellerinin kaybolmuş olduğu yerde Hacer annemiz küçücük İsmail'le birlikte bırakılmıştır. İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam tabi onlarla birlikte bir müddet orada durmuş ve oradan ayrılmıştır. Hacer annemiz küçücük İsmail'le birlikte ne yapacağını, nereye gideceğini, ne yiyeceğini ve ne içeceğini bilemez haldedir.
Safa tepesine koşar. İsmail'i bir yerde bırakır. Safa tepesinden sağa sola bakar ve oradan Merve'ye doğru gider. Gidiş geliş esnasında bırakmış olduğu yerde İsmail sürekli ağlamaktadır. Ama ses kesilince Hacer annemiz Safa ile Merve arasındaki koşmasını bırakır, koşar İsmail'in yanında ne oldu diye acaba. Sesi kesilen İsmail'in ayağının altından su fışkırmıştır. Oradan çıkan zemzemdir. Ve Hacer annemiz, Hacer annemiz oradan çıkan zemzemi içmeye başlamıştır İsmail'le birlikte. Allah Azze ve Celle zemzem hangi niyetle içilirse ona şifadır. Aç karnına o niyetle içilirse sizi tok eder. Susuzluk içerseniz sizin susuzluğunuzu giderir. Eğer başka sıkıntılarınız var ise Allah Azze ve Celle yine şifa verir. Hani müjdelerinde olduğu gibi Hacer annemiz ve İsmail orada artık zemzemle birlikte yaşamaya başlarlar. Oradan Cürhüm ve Amelika, Amalika diye iki tane kabile geçerken Hacer annemizi İsmail'le birlikte orada görürler. Orada görürler. Suyun da çıktığını görünce Hacer annemizden müsaade ister ve oraya yerleşirler. İbrahim Aleyhisselam geldiğinde bir de ne görsün? Sadece Hacer ile İsmail'i bırakmış olduğu yerde artık bir yerleşim olmuştur. Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a Kabe'yi inşa etmesini emreder ve yakın yerlerden, dağlardan taşları taşımaya başlarlar. İsmail ile İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi inşa etmeye başlar. Kabe'yi inşa ederler. Tabi olay çok uzun. Kısaca İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını anlıyoruz. Yoksa İbrahim, İbrahim Aleyhisselam'ın hayatını günlerce, saatlerce, haftalarca konuşmamız gerekir. Kısaca İbrahim Aleyhisselam'ı anlamaya çalışıyoruz. İbrahim Aleyhisselam'ı anlamak, İslam'ı anlamaktır. Hanifliği anlamaktır. Kelime-i tevhidi anlamaktır. Allah Azze ve Celle'ye giden yolu anlamaktır. Ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her defasında Haniflik, İslam, Müslümanlık ve İbrahim Aleyhisselam vurgusu yapmıştır. Kabe inşa edilmiştir. İlk defa Kabe'yi İbrahim Aleyhisselam, İsmail, küçük evladı İsmail, artık yürüme çağında olan İsmail, Hacer annemizle birlikte ilk defa Kabe-i Muazzama'yı inşa etmişlerdir. İlk defa Kabe-i Muazzama'yı tavaf eden İbrahim Aleyhisselam'a, ey İbrahim, insanları Kabe'ye davet et demiştir. İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam yakın tepelerden Kubeys tepesine çıkarak, etrafındaki yakın tepelere çıkarak, ey insanlar, Allah Azze ve Celle'nin binasını inşa ettim, sizler de gelin tavaf edin diye orada davet etmiştir. Hatta İbrahim Aleyhisselam bu daveti yaparken kendince şaşırmıştır. Benim Rabbim bu tepeden bütün insanları davet etmemi istiyor ama beni kim duyacak demiştir. Aziz kardeşlerim, değerli müminler, şu an sesimize kulak veren bütün kardeşlerim, hacca gidenler, umreye gidenler, hac ve umreye gitmek için şu an gönlünde ateş olan herkes İbrahim Aleyhisselam'ın o davetine icabet etmiştir. İbrahim Aleyhisselam bir müddet daha orada durmuştur ve ardından tekrar Filistin'e dönmüştür. Değerli kardeşlerim, İbrahim Aleyhisselam Filistin'de hayatına devam etmiştir. İbrahim Aleyhisselam bakın hayatımızda nerelerde var. İbrahim Aleyhisselam'dan haccı öğreniyoruz. Haccın nasıl yapılacağını Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'a öğretmiştir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam haccın her adımında İbrahim Aleyhisselam'dan bahsetmiştir. Şeytan taşlamada da bu vardır. Rivayet edilir. İbrahim Aleyhisselam, Rabbim bana bir erkek evlat verirsen sana kurban edeceğim diye bir rivayet vardır. İbrahim Aleyhisselam erkek çocuğu olmuş ama bu vaadini unutmuştur. Birkaç gece peş peşe rüyasında kurban edilmesi gerektiğini görünce İbrahim Aleyhisselam evladına durumu açmıştır. Evladım, böyle böyle bir adamım vardı, seni kurban etmem gerekiyor deyince İsmail Aleyhisselam teslim olmuştur. Bir baba evladını kurban edecek ne büyük bir imtihan. Bir evlat babası tarafından kurban edilecek ne büyük bir imtihan. Hacer annemiz için kocası oğlunu kurban edecek ne büyük bir imtihan. Üçü Mina bölgesindeyken, Mina bölgesindeyken İbrahim Aleyhisselam işte o kurban bölgesinde İsmail Aleyhisselam'ı böyle tepenin eteklerine yatırdığında, kurban etmek istediğinde şeytan aleyhillâne Hacer annemize, İsmail Aleyhisselam'a ve İbrahim Aleyhisselam'a fitne vermiş, bundan vazgeçirtmeye çalışmış ama İsmail Aleyhisselam da Hacer annemiz de İbrahim Aleyhisselam da şeytanı taşlamıştır. İşte onun için biz de şeytan taşlıyoruz.
Onlar şeytanla mücadelesinde ona taş atmıştır. Bu bir semboldür. Ezan okunduğunda benim nefsim eğer camiye gitmek istemiyorsa camiye gitmek ona atılacak en büyük taştır. Zekat zamanı geldiği zaman benim zekat vermem gerektiği halde şeytanın bana vesvese vererek bunu verme dediğinde vermem ona atılacak en büyük taştır. İşte semboldür. Şeytan taşlamada o, kurban kesmede o, tavafta o, sayda o. Her birisini İbrahim Aleyhisselam'dan öğreniyoruz biz. Ki şu an Filistin El-Halil bölgesinde yatıyor İbrahim Aleyhisselam. Orada İshak Aleyhisselam, Sare annemiz, İbrahim Aleyhisselam ve diğer peygamberler. Peygamberlerden Filistin'den yolu geçmeyen bir peygamber yoktur kolay kolay. İnsanlık Mezopotamya Urfa bölgesi, Filistin bölgesi ve Mekke bölgesinde devam etmiştir hayatlarına. Aynı anda onlarca peygamber vardır birbiriyle görüşen. İbrahim Aleyhisselam onların en bereketlileridir. Siz, siz Azer adında bir put ustasının oğlu evladı olacaksınız. İbrahim Aleyhisselam iman ederken küçücük yaşta bu alemi yaratan birisi var diye yollara düşmüştür. Gece ayı görünce bu büyük, bu olabilir demiştir. Ama gün aydınlanınca ay gitmiş, benim Rabbim kaybolmaması lazım demiş. Çıkan güneş benim Rabbim olabilir demiş. Ama o da yine akşam olunca kaybolunca yine olmaz diyerekten aklı ve iradesiyle Allah Azze ve Celle'yi bulmuştur. İşte İbrahim Aleyhisselam, Kur'an'da altmış dokuz yerde adı geçen İbrahim Aleyhisselam nesline ve ondan sonrakilere dua eden İbrahim Aleyhisselam, Sare annemizden İshak Aleyhisselam olmuş ve Hristiyanlık ve Yahudiler, İsrailoğulları ondan devam etmiştir. Hacer annemizden İsmail Aleyhisselam olmuş. İsmail Aleyhisselam ile Peygamber Efendimiz arasında hiçbir peygamber yok. Peygamber Efendimizin soyu Hanif olarak İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam'a kadar dayanmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in tabi birçok yerinde ayeti kerimeler var ama zamanımızın kısa oluşundan dolayı bütün ayetleri sizlerle paylaşamayacağız. Ve İbrahim Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam Kur'an'ın bize bildirdiği bir konu değil ama peygamberlerin hayatlarını ele alan o peygamber kıssalarından öğrendiğimize göre yüz doksan beş veya iki yüz yaşında yine Filistin topraklarında El-Halil'de vefat etmiştir. Biz İbrahim Aleyhisselam'ı Tevhid inancının sapasağlam bir direği olarak biliyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, her peygamberin bir dostu vardır. Benim dostum Allah'ın da dostu olan Halilullah, Allah'ın dostu olan İbrahim'dir demiştir Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamberlerden Peygamber Efendimiz'e en çok benzeyen İbrahim Aleyhisselam'dır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onun çok misafirperver olduğunu sürekli her defasında söylemiştir. Sofrasında birisi yokken sofraya oturmuş değildir. Onun için biz aramıza Allah size Halil İbrahim bereketi versin diyoruz. Allah Azze ve Celle sizin evlerinize de bizim evlerimize de Halil İbrahim bereketi versin. Bedenimizle, kendimizle, ailelerimizle birlikte İbrahim Aleyhisselam'ın o kelime-i tevhid inancıyla birlikte hayatımızı sürdürmeyi nasip eylesin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın soyu İsmail Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam'a kadar gidiyor. Tertemiz bir soy. Allah Azze ve Celle bizim de soyumuzdan gelecek evlatlarımızı kelime-i tevhid üzere La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın şiarına uygun bir hayatı yaşayan nesiller ve o şekilde soyu bizlere nasip eylesin. Bizleri yarın mahşer meydanında Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam ile, İsmail Aleyhisselam ile, İbrahim Aleyhisselam ile birlikte aynı sofrada buluştursun. Cennette Allah Azze ve Celle cemaliyle bizleri buluştursun inşallah. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif geldi, hızlıca gidiyor. Geçen yıl aramızda olan ama şu an olamayan bir sürü kardeşlerimiz var. Şu an Ramazan ayındayız. Bilmeyiz ki Kadir Gecesi'ni görecek miyiz? Bilmeyiz ki Ramazan ayın, Ramazan bayramına ulaşacak mıyız? Allah Azze ve Celle hayırlısıyla bizleri ulaştırsın ve içerisinde bulunmuş olduğumuz bu salgın hastalığından bizleri bir an önce kurtarsın inşallah. Sizleri alemlerin Rabbi eman olan, emin olan Allah Azze ve Celle'ye emanet ediyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.